Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Baba,
Ne var oğlum?
ben önemli bir iş buldum. Bugün gidip bakacağım.
Öyle mi? Nasıl bir iş?
Büyük bir fabrikada iyi bir iş. E, maaşı düzenli yatıyor. Bir de e, sigortası var.
Hayırlısı olsun oğlum. Allah utandırmasın.
Sağ ol babam.
Baba, hele sen bir gir de belki bize de iş çıkar ha.
He. Neden çıkmasın? Çıkar tabii. Cennet. Hele bir çay kat.
Ben koyarım.
Koy Cennet.
Afiyet olsun.
Ana, ekmek.
Sağ ol.
Al kız. Al kızım.
Hadi. Yolcu yolunda gerek. Ben geç kalmayayım. Bir an önce gideyim. Ellerinize sağlık. Allah olmayanları da versin. Hadi selametle. Hadi görüşürüz.
Ana ben de bir kahveye bakayım.
Ben de gelip namazımı kılayım.
Allah kabul etsin amca.
Ana, benim öğlene kadar dersim boş. Evde kalıp sana yardım edeceğim.
Kimse konuşmuyor benimle. Herkes yüz çevirdi.
Ya boş ver kız ana. Zaten daha önce de kimse senin için ölmüyordu ki. Nasıl oldun hayat? Daha iyi misin?
İyiyim abla. Abla, bugün hastaneye gidecek misin?
Yok, dün nöbetim vardı ya, izinliyim bugün. Niye sordun?
Evde canım çok sıkılıyor abla. Biraz çıkıp dolaşalım mı? Hem deniz kenarına da gideriz.
Gideriz tabii. Ne güzel düşünmüşsün. Hem havalar da ısındı. Biraz hava almış oluruz, bana da iyi gelir. O zaman ben hazırlanayım, çıkalım.
Tamam abla. E, o zaman ben de hazırlanayım.
Hazırlan.
<laughs>